Merhaba arkadaşlar, bu videoda Astrolorp tavuk ırkının gelişim sürecini inceleyeceğiz. Videoya Black Orpington tavukları ile başlıyorum çünkü Black Orpington tavukları Astrolorp'un ataları arkadaşlar. Orpingtonlar İngiltere menşeli bir tavuk. Orpington tavuklarından Avustralya Astrolorplar üretiliyor. Ama öncelikle ben Black Orpington tavuklarını biraz incelemek istiyorum arkadaşlar. Bu tavuk türünde tüyler çok fazla var arkadaşlar. Çok yoğun tüye sahip. Aynı zamanda tüyler bacaklara kadar sarkıyor. İri cüsseliler. Yalnız bu tüylerinin yoğun olmasından dolayı olduğundan daha da cüsseli gözüküyorlar. Aslında kilo olarak baktığın zaman da çok da kilolu değiller. Yani Avustralya Astrolorp'la Black Orpington arasında çok fazla bir kilo farkı yok. Orpingtonlara has bir özellik de arkadaşlar, bunlar bayağı hantal hayvanlar. Biliyorsunuz tavuklar biraz kanatlarını açtığı zaman da bir süre uçabiliyor. Yalnız bu Orpingtonlar kesinlikle uçma olayı yok. Kesinlikle böyle yerden havalanma durumları yok. Çok hantal ve ağır hayvanlar. Yumurta adetleri de ortalama yüz seksen kadar yumurta yapıyor. Yani çok fazla bir yumurta adetleri de yok bu Orpingtonların. Orpingtonları anlattım. Şimdi Avustralya Astrolorpları anlatacağım. İkisinin arasındaki farkları ve değişen özellikleri anlatacağım arkadaşlar. Şimdi gelelim Avustralya Astrolorplara. Avustralya Astrolorplar da arkadaşlar Black Orpingtonlardan üretilmiştir. Zaten Astrolorp'un açılımı da Avustralyalı Black Orpington demek arkadaşlar. Şimdi Avustralya Astrolorp'u inceleyelim.
See?
Orpington'a göre boyutları biraz küçülüyor. Tüy yoğunluğu azalıyor. Orpington'da tüy yoğunluğu çok fazlaydı.
What else you got to say?
Hatta bu bacakları bile örtüyordu bu tüyler. Astrolorp'ta ise bacaklar açıkta.
Sable. Sable.
Avustralya Astrolorp'un en sevdiğim özelliklerinden birisi de kafa yapısı. Kıpkırmızı bir yüzde siyah nokta şeklinde gözler var.
Yeah.
Bu da çok hoş görünüyor bana göre. Orpington'a göre bir diğer değişen özelliği de bu hayvanlar biraz daha hareketli.
Mm, really?
En azından bir süre uçmaya başarabiliyorlar. Orpingtonların çok hantal olduğunu söylemiştim zaten.
What else happened?
İki ırkı yan yana aynı videoda incelemeye devam edelim. Ayrıca Avustralya Astrolorp'ta yumurta adetinin arttığını da gözlemliyoruz.
You won't talk about it anymore.
Zaten Avustralya Astrolorp rekortmen bir tavuk türü. Bir yılda üç yüz altmış dört tane yumurta yaparak dünya yumurta rekorunu kırmış arkadaşlar.
Wow.
Bu mutasyonun artı yönleri az olan yumurta adetleri Orpington tavuklarının bu şekilde arttırılmış, Avustralya Astrolorp'a dönüştürülerek daha sonrasında daha hantal bir vücuda sahip olan Orpington tavukları biraz daha atletik bir vücuda sahip oluyor ve biraz daha hareketli tavuklar hale geliyor.
That's a lot.
En azından bir süre uçmayı başarabiliyorlar artık. Şimdi gelelim Alman Astrolorp'a. Alman Astrolorplar içinse bu ırkın modifiyeli hali diyebiliriz. Nasıl bir arabayı ilk aldığımızda üzerine eklemeler yaparız, tampon yaparız, far yaparız ve görüntüsünü güzelleştiririz. Avustralya Astrolorp'la Alman Astrolorp'taki mantık da aynı şekilde. Avustralya Astrolorp'taki görüntüdeki kusurları, yani daha hantal kaba bir gövdeyi daha atletik bir vücuda dönüştürülmüş hali diyebiliriz Alman Astrolorplar için. Yani Orpington'dan Avustralya Astrolorp'a geçerkenki çözülen problem yumurta adetinin arttırılmasıydı. Daha sonraki Alman Astrolorp'ta çözülen problem ise bu vücudun daha atletik ve daha güzel bir görüntü haline dönüştürülmesiydi. Daha zayıf, zarif bir gövdenin yanında ekstra olarak da uzun, güzel, gösterişli bir kuyruklara sahip oldular Alman Astrolorp'la. İki ırkın horozlarına videoda yakından bakalım. Avustralya Astrolorp ve Alman uzun kuyruk horozlar. İkisinin arasındaki fark net bir şekilde gözüküyor zaten. Tavuklara da bakalım aynı şekilde arkadaşlar.
Sable. Sable.
İlk başta ırk ıslahına başladığımız Black Orpington'la Alman uzun kuyruk Australorp arasındaki benzerlik tek olarak renkleri olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. O da renkleri siyah ve koyu yeşile çalan, petrol yeşiline çalan renk tonlarına da dönüşebiliyor. Tabi bu dönüşüm sürecinde Black Orpington'lar etkilenmiyor arkadaşlar. Şu anda piyasada Avustralya Australorp ve Alman Australorp'tan daha pahalı Black Orpington'lar ya da diğer renkleri. Orpington tavuklar üretilmesi daha zor olduğu için, yumurta adetleri daha az olduğu için daha pahalı ve daha değerli hayvanlar. Arkadaşlar bu videoda bir ırkın gelişim sürecini inceledik. Videonun sonuna geldik. Benim söyleyeceklerim bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.